Evet sevgili seyirciler, asrın programı Ünlüleri Tanıyalım'a hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta konuğumuz ilk single'ıyla Meltem Yılmazkaya.
Meltem.
Kim?
Tanımıyorum.
Ya?
Ben tanımıyorum.
O kim ya?
Ne?
Kayahan, Kayahan, Tanımadım, ben çıkaramadım.
Kim? Anne. Bunun neresi ünlü ya? Hiçbirimiz tanımadık.
Ne?
Aa,
Tanımadınız mı?
ben çünkü programda Mehtap karakteri olarak tanıyorlar beni. İlk defa Meltem olarak katılıyorum. Onun için belki tanımamış olabilirler. Bugün single'ımı tanıtmak için geldim programınıza. Ne güzel böyle ekibimle her mutluluğu paylaşıyorum.
Biz paylaşmıyoruz. Evet. Meltem Yılmazkaya'ya harika bir sürpriz yaptık. Yıllardır görüşmediği amcası canlı yayında.
Merhaba yavrum. Nasılsın? İyi misin? Nasıl gidiyor ben amcan? Hatırlayamadım da benim 2 ayda gitti bu saçlar. Şey yapma yani. Hatırlayamadıysan benim amcan.
Ya benim amcam yok ki.
Öyle mi? Benim de zaten yeğenim yok. Bu arada bu baston da yere falan değmiyor. Yalan hep ha. Neyse haydi iyi yayınlar.
Evet sevgili seyirciler, gözlerimiz dolu dolu, çipil çipil oldu. Şimdi de stüdyoya dönüyoruz. Evet, Bahadır Bey, ilk soru sizin.
Bahadır mı dedi o? Aha. Bir dakika. Evet, herkese iyi akşamlar. İyi akşamlar Merve Hanım.
Meltem yalnız.
Olsun, ben şakacı değilim Müzeyyen. Şimdi duyduğum kadarıyla hayvanları çok seviyormuşsun.
Evet, çok seviyorum. Hı hı. Yani onları besliyorum, tedavilerini yaptırıyorum, bazen sahiplendiriyorum.
Çok güzel. Sorum şu, beni de sahiplendirir misin Müzeyyen?
Evet. Anlamadım.
Yani diyorum ki ben de hayvan gibi bir insanım. Beni de sahiplendirir misin Mahpeyker? Çok yalnızım.
<laughs> Yani siz çok yanlış anlamışsınız çünkü ben sokak hayvanları ile ilgileniyorum.
Ne var beni bir kedi olarak görsen? Benim de karnım doyulunca, buralarım sevilince gırlayan bir varlığım ben ya. Bakınız hanımefendi, şurayı bir sever misiniz?
Oo baba bıyığı.
Al, böyle böyle yapmayı da biliyorum. Gelir böyle böyle de yaparım. Ne var yani beni kedi? Ya benim başka sorum yok Mehmet Bey, sağ olun.
Ya şarkıya mı geçsek acaba?
Ona siz karar veremezsiniz. Sevgili seyirciler, eğlence katlanarak devam ediyor. Şimdi de siz bey buyurun.
İyi akşamlar Meltem.
Buyurun.
Şarkının söz müziği size mi ait?
Evet, bana ait. Ben yaptım.
Çok belli zaten. Şimdi söz müziği siz yazınca iki katı mı para alıyorsunuz?
Yo.
Üç katı.
Yok yani hiç katı.
Dört katı.
Yok ya öyle kat para almak falan öyle bir şey yok.
Kaç katı kaç?
Ya ben yazdım, ben besteledim. Yani hiç para falan almıyoruz bir yerden.
Ya bırak yeme bizi ya. O kadar para kazandın geldin bize buraya laka laka yapıyorsun ya. Bırak ya. Meltem, benim de bestelerim var.
Evet. Hı.
Yani esnafın sorunlarıyla ilgili. Satayım mı sana?
Yok sağ ol, teşekkür ederim.
Neden? İlla aşk acısı mı? Ne?
Ya yok teşekkür ederim, gerek yok yani.
Yani esnafın da sorunları var. Ödeme alamıyor, o da bir acı. Bunları da yapın lütfen ya.
Tabii haklısınız.
Şimdi siz 250 lira verin, ben size vereyim besteyi.
Ya yok ben beste almak istemiyorum, çok teşekkür ederim.
50 lira olsun be.
Allah Allah.
Akşam pazar hadi 45 lira.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi 40 lira tamam, ne pazarlık çıktın ya.
Ay arkadaşım ben ne yapayım senin esnaf besteni ya? Ya sinirlenmeyeyim sinirlenmeyeyim diyorum Mesut Bey ama gerçekten sinirlendirdiler ya.
Bana ne?
Ay bu nasıl program?
Harika program.
Ya Meltem bak bir dinle.
Allah Allah. Zorla dinlettiriyor böyle şey olur mu ya?
Adama bir şans ver mukaddes ya.
Belki şimdi sözlerimi dinleyince ikna olursun, tamam mı? Toptancı gelecek. Alamadım borçludan parayı. Toptancı gelecek. Alamadım borçludan parayı. Toptancı, toptancı.
Toptan, toptan.
Toptancı, toptancı.
Toptan.
Borçludan parayı.
Toptan, toptan.
Alamadım, alamadım parayı.
Top, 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 top.
Yarım ekmek köfteye veririm bunu sana besteyi.
İstemiyorum, istemiyorum.
Nasıl beste?
Çok zevzekçe.
Vay be.
Saygısı bu.
Vay be. Seni de gördük.
Ayıp ya. Kınama alkışı. Kınama alkışı, kınama.
Tepki alkışıdır bu da.
Tepki.
Tepki Ağzın çok bozuk Mamadou.
Tepki.
Evet, sevgili seyirciler, Meltem Yılmazkaya'nın gerçek yüzünü de görmüş olduk.
Ağzın çok bozuk.
Ay, burama kadar gelmişti.
Evet, sıradaki bayan.
Ha. Benim sorum albümle ilgili olacak.
Hı hı.
Şarkının adı Kendime Yalanlar.
Evet.
Yani ne demek o kendime yalanlar? Şey gibi mi? Bence yer çekimi yok falan gibi bir şey.
Yok yani kişinin ayrıldıktan sonra içindeki acıyı dindirmesi için kendine söylediği yalanlar.
Bari o ne demek?
Bir şey olur ya.
O ne kadar saçma bir şey ya.
Kimi yiyorsunuz ya?
O ne kadar saçma bir şey. Bir de dur sözleri bak, bir de şarkının sözleri şöyle. Yanmadım kor değildin. Sen mangalınla mı çıkıyorsun? Hadi onu geçtim. Ayrılık zor değildi. Senle bir gece bile kâr değildi. Sen muhasebecinden mi ayrıldın?
Ama gerçekten bence siz kaşınıyorsunuz.
Ah.
Gerçekten.
Bir dakika. Kimin kaşındığına Türk halkı karar versin. Kimin kaşındığına. Bu kapak bak, hadi buyurun. Sen burada kafanı kaşıyorsun. Sen bitli bir insansın. Bu belli bir şey. Bitlisin.
Allah Allah, beğenmiyorsan gelmeseydin.
Oo. Ben zaten buraya yanlışlıkla geldim. Ben zaten normalde Sıla hayranıyım. Tamam mı canım benim? Ben senin o programda adını yanlış okumuşum. Meltem Yılmazkaya'yı Sıla diye okumuşum. Olabilir.
Ay Sıla'yla Meltem aynı.
Olabilir. Ya benzemiyor mu?
Aşırı benziyor.
İsimler ben karıştırmışım.
Aynı gibi. Aynı gibi.
Evet.
Bir şey soracağım. Sıla değil miymiş?
Yok ya.
Değil ya, bu değil.
E ben oraya geleyim o zaman ya.
Gel ya gel. Gel hadi. Ben Sıla zannettim diye geldim yani.
Niye geldin amca?
He?
Niye geldin?
E Sıla diye geldim.
Tam Sıla'sıydı.
Ya yapmayın ya.
Ben buraya Tabilecik'ten geliyorum.
Aa, biz nereden bilecek?
Bu da senin uğurlu olsun altın bilecik.
Eğlence arta arta devam ediyordu. Evet, sıradaki bey.
Sesinizi çok beğeniyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Kesinlikle sizin sesiniz olamaz. Size dublaj falan yapılıyordur.
Hayır, benim sesim.
Klipte taşa oturuyorsunuz. Şimdi iyi misiniz?
İyiyim, şükür hiçbir şeyim yok. İyiyim, sağ olun.
Bir tane atlı karınca var küçük. Başka bir şey bulamadınız mı? O kadarcık mı?
Yok, onun hatırası vardı, ondan kullandık efendim.
Anladım. Niye yarım oturuyorsunuz? Boyunuz mu yetişmiyor?
Yetişmiyor, evet. Bu kadar.
Biz Eleskere söylemenizi isteriz.
Evet.
Evet.
Hiç sırası değil.
Eleskere söyleyin.
Gerçekten hiç sırası değil.
Eleskere!
Ya ben single'ımı tanıtmaya geldim. Ben niye Eleskere söylüyorum?
Eleskere!
Lütfen devreye girer misiniz? Rica edeceğim ya.
Siz devam edin. Söyle.
Eleskere!
Lütfen.
Eleskere!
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 Eleskere söyle.
Hep beraber. Eleskere! Hep beraber. Eleskere! Bir daha. Eleskere!
Söyle.
Söyle, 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 söyle.
Hadi Muharrem, hadi.
Eleskere derdi de anlıyor. Ay, Eleskere, eleskere, her derdi de anlıyor. Hanım sen dertlisin, hanım sen dertlisin, ben yaralıyam. Derdi nişanlıyam, derdi nişanlıyam, özgem alıyam, kırıldı kolum kanadım.
yanıma düştü.
Evet. Sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, devrim gibi program Ünlüleri Tanıyalım haftaya devam edecek. Meltem Yılmazkaya.
Yol kısadır her zaman, gitmek isteyene söz söylenmez. Gidecek yeminleri kendine süslediğim anılarım şimdi bana tuzak yanımda. İsterken unutmak çok uzak, kendime söyledim yalanlarım var. Yanmadım, kor değildin, ayrılık zor değildi senle bir gece bile kâr değildi, kâr değildi. Geçer, geçer, bu da geçer. Son demim sen değildin, kim bilir ben de kimdin, bendeki sana bile şans değildin, zar değildin. Geçer, geçer, bu da geçer. Süslediğim anılarım şimdi bana tuzak yanımda. İsterken unutmak çok uzak, kendime söyledim yalanlarım var. Yanmadım, kor değildin, ayrılık zor değildi senle bir gece bile kâr değildi, kâr değildi. Geçer, geçer, bu da geçer. Son demim sen değildin, kim bilir ben de kimdin, Bendeki sana bile şans değildin, zar değildin. Geçer, geçer, bu da geçer. Geçer, geçer, bu da geçer.
Çok affedersiniz, böldüm. Çünkü bugünkü alkışlarımız yeni yitirdiğimiz bir ustamız, abimiz, BKM ailesinin değerli bir ferdi olan güzel oyuncu Erdal Tosun'a gidecek efendim. Nurlar içinde yatsın.